Bakalım o sancak kombosu gelecek mi yine? Ee, hayır ama orada Chris Ange'i yakaladılar. Chris Ange içeride ultisini açmış durumda. Zed de orada. İki kişi yakalamayı başardılar. Üç kişiye tutan bir ulti orada. Jarvan'dan ikide iki yapan bir Risk Cutter. üçte üç gelecek mi? Bakıyorum kendini kurtarmaya çalışıyor ve ulti ile birlikte bu skoru da alıyor.
Ejderha.
Rahatlıkla alabilecekler gibi gözüküyor. Dekagon Moon nerede acaba? Evet, o da oraya gelmeye başladı. Güzel bölüm cezası. Lürt'ü tutturmayı başardılar. Bakalım oradan çıkabilecek mi Lelouch? Bir dakika. Zed skorunu aldılar. Eni de düşüyor. Chris Ange'i almayı başardılar. ikide iki yapan bir Risk Cutter var yine. Büyük bir takım savaşı. üçte üç yapmayı başarıyor. Afrox alabilecek mi acaba? Kassadin orada son vuruşu yapıyor. Peda'nın başı büyük dertte. Fab'dan kaçmasına imkan yok. Stomaged de oraya geldi. Ve katliam yapmayı başarıyor H W A ekibi. Number one oyundan iyice düşmüş oldu. on yedi skoru. Bir ölüm cezası verirse Zeitnot tuttu yalnız, içeri giren bir Stomaged var. İlk olarak Kalista'yı almayı başarıyor orada fabfabulous. Chris Ange'i alacaklar. Yine çok tank özelliklere sahip olmadığı için. Peki burada çok güzel bir ölüm cezası. Zeitnot'un üstüne atlıyor ama Tibbers geldi. Bakalım işler istediği gibi, gibi gidecek mi Number One'ın? Tekogomun geri çekilmek zorunda kalıyor.
Kaden
Pedon yok oluyor adeta.
ya orada
Swainpaul yok oluyor adeta. İnhibitör kulesi gidiyor. Ya bu takım savaşına
Pedon orada Kalista'nın pasifini çok çok kötü kullandı.